Selamlar Bülent.
Merhaba Zübeyde.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Kimi anlatacaksın bugün bize?
Bugün Arthur Masuaku'yu anlatacağım.
O zaman klasik soru artık. Herkese aynı şeyi soruyorum. Kimdir Arthur Masuaku? <laughs>
<laughs> Arthur Masuaku yedi Kasım bin dokuz yüz doksan üç Lille doğumlu, Demokratik Kongo vatandaşı, bir yetmiş dokuz boyunda bir sol bek. West Ham United'ın oyuncusu. Fransa'da Valenciennes altyapısında başlıyor. iki bin on üçte A takıma geliyor ve iki bin on üç iki bin on dört sezonunda bir sezon düzenli oynadıktan sonra e, radara giriyor Avrupa kulüplerinin ve e, Olympiakos'a transfer oluyor. Burada iki sezon on dört on beş, on beş on altı düzenli ilk on bir oyuncusu tekrar ve buradan da on altı on yedi sezonunun başında Slaven Bilic'in bulunduğu, Slaven Bilic'in hatta son sezonunda yedi milyon euro civarı bir bedelle West Ham United'a transfer oluyor. E, fakat burada bir şanssızlık yaşıyor. İlk sezonda bir diz sakatlığı geçiriyor. E, yirmiden fazla maç kaçırdı bu sezonda. Ama on yedi on sekiz sezonda e, David Moyes'la ve on sekiz on dokuzda Manuel Pellegrini ile iki bin dakika civarı Premier Lig'de süre buluyor. Pellegrini dörtlü sistemde bir sezonunu denedikten sonra iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda biraz daha az süre veriyor. Ve sezonun devamında David Moyes bir daha West Ham United'ın başına geliyor ve bir Manchester City maçında galiba takımın başındaki ilk ya da ikinci maçı falan bir arka beşliğe dönüyor. beş dört bire dönüyor ve burada Masuaku'yu ilk on birde kullanıyor. E, fakat Masuaku daha sonra bir bilek sakatlığı geçiriyor. Tekrar formasından bir süre uzak kalıyor ve sezonun sonunda az şans buluyor. Ancak iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun başında David Moyes'in beş dört birinin ilk on birinde üst üste bir on maça falan çıkıyor Eylül'le Aralık arası. Aralık'ta bir diz ameliyatı geçiriyor ve David Moyes'in o sakatlandığı zaman tekrar dörtlüye döndüğünü görüyoruz o süreçte. Yani sakatlanmadan önceki o on maçlık periyodu bence Premier Lig'de referans alınması gereken dönemlerden bir tanesi. Hem süreklilik bakımından daha net dayanabileceğiniz bir süreç arz ediyor. Hem de verilerine baktığın zaman maç maç bir şeyi niye çok yapmış, niye az yapmış, niye bir metrik yüksek çıkmış, az çıkmış. Bunları biraz daha fazla anlamlandırabildiğiniz bir dönem orası. iki bin yirmi iki bin yirmi ikide David Moyes daha fazla dörtlüyü tercih ediyor, dörtlü dizilişleri. Üçlü oynattığı birkaç maç dışında bir sol bek olarak ilk on birde kullanmıyor. Dörtlü oynatıp ilk on birde kullandığı maçlarda da Cresswell'in önündeki sol açık oyuncusu olarak kullanıyor. Bu üçlü dörtlü farkları neden önemli e, bu oyuncunun kullanılmasında? Buna birazdan geleceğiz. E, önemli bir nokta çünkü. E, ve anladığım kadarıyla West Ham bu sezonun rotasyonunda, sol bek rotasyonuna bir takviye yapmak istiyor. Ya Frankfurt'tan Kostic'i almak istiyorlar, Filip Kostic'i, ya da Leipzig'ten Angelino'yu almak istiyorlar. Ve bu durumda Masuaku e, bir fazlalık olacak kadroda. Ben açıkçası Beşiktaş'a bu kiralık transferine onay vermeden önce bu transferlerden bir tanesi bitmesi gerekecek. Yoksa David Moyes önünü göremez ve karar veremez diye düşünüyordum ama anladığım kadarıyla herhalde o transferlerden bir tanesini ilerleme kaydetmiş olsalar gerek ki E, ama Masuaku dün akşam Beşiktaş'a e, imza atmak için İstanbul'a geldi.
Birazdan döneceğiz dediğin kısma bağlayalım o zaman. Birazcık öne çıkan özelliklerinden, artılarından bahseder misin bize?
E, kesinlikle bir kere e, insanların kafasında şöyle bir soru olabilir. Bir diz sakatlığı, bir bilek sakatlığı, ardından da bir diz ameliyatı geçirmiş bir oyuncunun fiziksel ve atletik durumu hakkında endişeleri olabilir. Bu çok makul. Fakat o diz sakatlığından sonraki ve diz ameliyatından sonraki yirmi bir yirmi iki sezondaki maçlarında da atletik olarak veya fiziksel olarak böyle çok eksik bir Masuaku görmedim açıkçası ki yani Premier Lig standartlarında bir oyuncu barınabiliyorsa bu seviye Türkiye için fazla fazla yeterlidir. Burada bence çok şüpheye mahal bırakacak bir şey yok. Tabii bu doktorların bileceği iş, belki dizinde kalıcı bir şey olmuştur falan ama herhalde oyuncu iyi bir profesyonel ve kendine iyi baktı ki e, maçlara çıkmaya devam edebildi. Teknik direktörün taktiksel tercihleri nedeniyle oynamadığı maçlar oldu. Ama bence fiziksel durumu iyi. Öte yandan hani oyuncunun en belirgin artılarına gelecek olursak bence ilk dokunuşları, tekniği, çalım kabiliyeti, kalabalıktan çıkma kabiliyeti atletizm ile birleştiği zaman çok farklı bir profil ortaya çıkarıyor. Mesela ilk dokunuşlarına değinecek olursak bir iki tane örnek vermek gerekirse kendisine doğru gelen çok hızlı veya çok yüksekten gelen topları veya kendisi topa çok hızlı giderken topa ince bir dokunuş yapması gereken dokunuşları gerçekten çok çok üst düzey. Manchester United'la oynadıkları maçta kendisi kanatta yerden bir pas alıyor. O pası almak için geriye doğru biraz şiddetli bir şekilde koşması lazım. Mata ile aynı anda koşuyorlar. Bir anda o kadar yumuşak bir şekilde yavaşlayıp o topu o hızına rağmen öldürüp yön değiştiriyor ki Mata'yı tamamen taca çıkarıyor. Ve çok rahat bir şekilde e, dikine gidecek alan buluyor kendine. Hızlanma, yavaşlama ve yavaşlanıp tekrar hızlanma özellikleri beni çok etkiledi. Ve bu şekilde rakiplerini çok şaşırtabildiğini gördüm. Çalım kabiliyeti de biraz bununla alakalı bir şey bana kalırsa. Yani ayak tekniğiyle değil sadece hızlanma, yavaşlama ve tekrar hızlanma. Mesela on sekize çok yüksek hızda girerken karşısına gelen savunmacıyı bir anda terse yatırıp önünü açabiliyor ve işte içeri pas atabilecek bir açı yaratıyor kendine. Orada gene çok ince bir yön değiştirme şeyi olduğunu görüyoruz. Çok yumuşak bir şekilde yön değiştiriyor ve topa da çok şiddetli dokunmadan ayağından açmıyor. Bunlar önemli şeyler çok hızlı giderken. Ve bu yaptıklarını çok üst düzey rakipler bireysel olarak veya çok üst, üst düzey takımlara karşı yaptığını da gördüm. Mesela Reece James'i taç çizgisinde sırtına alıyor. Taç çizgisine doğru dönüyor. Daha sıkışık olan yere doğru dönüyor ve Reece James'in yanından basıp gidebiliyor. Yani bu çok etkileyici bir şey. Veya bir Manchester City maçında gene merkeze doğru gelip top alıyor. O topa hem Kyle Walker hem İlkay Gündoğan basıyor. Önce İlkay'a bir kalçayı dayıyor, sen bir dur bakalım diyor. Daha sonra Kyle Walker'a çalımını atıyor. Ondan sonra da onun kademesine Rodri geliyor. Rodri'nin kademesinden de topu saklamayı başarıp sol kanattaki Benrahma'yı açıyor falan. Üst üste hareketler, kalabalık içinden çıkmalar falan, bunlar gerçekten bence Arthur Masuaku'nun en etkileyici özellikleri. Ee, bu seviyede bu kadar fazla süre barınmış olmasının en e, belirgin sebepleri bunlar bana kalırsa. Ve hani hızlanmasına dair beni mesela en etkileyen pozisyon da şu, o hızlanıp yavaşlanma diyorum ya hep. Bir tane Wolves maçı var.
on dokuz yirmi sezonu sanırım. Ruben Neves bunu çizgide sıkıştırmış. Önce bir ileri gider gibi yapıyor, duruyor. Durduğu zaman Ruben Neves'in kafasında soru işaretleri olduğunu görüşüyorsun. Ne yapacak şimdi bu falan diye. Bir daha hızlanıyor ve güle güle yani unutun. Çok çabuk yapıyor bunları ve çok kısa bir zamanda beş on metrelik fark açıp ondan sonra da Jarrod Bowen'a mükemmel bir orta kesiyor. Jarrod Bowen kalenin ağzından zoru başarıp topu önce yere sonra da yukarı sektirip e, golü kaçırıyor. Yazık oluyor asistine ama e, en etkileyici özellikleri kesinlikle bunlar bence.
Futbol seyircisinin izlemeyi en sevdiği oyuncu profillerinden birini anlat.
Evet, pek çok bakımdan çok göze hitap eden bir oyuncu.
O zaman birazcık da eksilerini konuşalım mı?
Tabii ki ki yani eksilerine değindiğimiz zaman oynadığı dizilişlerin niye önemli olduğunu biraz daha altını doldurabileceğimiz bir şekilde ifade edebiliriz bence. Birebir savunmayı çok sevmeyen bir arkadaş olduğunu söyleyebiliriz. Sevmemekten ziyade birebir savunma becerisi de bence epey düşük. Bunda pozisyon alma bilgisinin biraz zayıflığı var bence. Mesela son Premier Lig maçı Chelsea deplasmanı iki sıfır yenildikleri bir maç. O maçın sonlarına doğru mesela iki pozisyonda Ziyech'le birebir kalıyor. Şimdi o birebir kaldığı pozisyonlarda beni rahatsız eden iki tane şey var. Birincisi Ziyech'e, Ziyech topu alırken o kadar uzak durmasını ben anlamlandıramıyorum. Çünkü bir sebebi yok. Ve isterse o aralarındaki mesafeyi çok kısa bir sürede kapayabilecek atletizme sahip bir oyuncu. Fakat uzak karşılıyor ve üzerine doğru gelen savunmacıya karşı böyle ayaklarını biraz fazla yere yapıştırıp kendi mobilitesini kısıtlayıp çaresiz kalıyor. Ziyech de çat diye bir anda içeri çektiği anda topu bir tane pozisyonda yere düşüyor. Bir tane pozisyonda da işte gene geçiriyor ve kademesine oyuncu gelmesi gerekiyor. Gene o Ruben Neves'le karşılaştığı Wolves maçında diğer kanatta Traore'yi karşılıyor. Tamam, Adama Traore dünyanın sayılı atletlerinden bir tanesi. Bunu kabul etmekle beraber aldığı pozisyonu bir farklı açıdan gösterdikleri kamera var. Onu onu veririz şimdi ekrana. Yani pozisyonu yanlış aldığını görüyorsun. Orada Adama Traore'nin çalım atmasının sebebi saf atletizmi değil. Pozisyonunu doğru alsa durdurabilir, en azından omuz koyabilir ya da faul yapabilir. Ama bir hani vücut açısını ayarlayamama sorunu olduğunu görüyorsun oyuncunun o pozisyonda çok net. Veya işte bir tane pozisyon vardı Arsenal'le oynadıkları maçta Saka'ya atılan bir pası kesmeye çalışıyor. Ama pasa çıkarken açısını öyle kötü ayarlıyor ki pası tamamen ıskalıyor ve Saka neredeyse çalım bile atmadan sadece topu kontrol ederek Masuaku'nun arkasına geçiyor ve Diop'un ve Declan Rice'ın, yani sol stoperin ve sol iç oyuncusunun bu dörtlü sistemde oynadıkları bir maç. Bir anda o koridoru korumak zorunda olan, üzerlerine yük almış iki tane savunmacı olarak görüyorsun ki bu dörtlü sistemde yarattığı sorunlara bir işaret. Bir başka çok klasik yaptığı savunma hatası şu ki buna Sinan Ali Akman'ın anlattığı videoda Guardiola'nın Sterling'e öğrettiği pas alma, sırtı dönük pas alma bölümü vardı. Böyle dokuzuncu dokuz kırkıncı dakikası falan videonun. Diyor ki Guardiola'ya sen topu aldığın zaman ayağından topu hemen çıkarırsan arkandan gelen savunmacı etkisiz kalır. Sen de onun arkasına koşu atıp verkaçla pas alırsın. İşte bu tam olarak Arthur Masuaku'nun bir savunmacı olarak gafil avlandığı pas türü. Çok seviyor ileri doğru çıkmayı.
Ama biraz gecikiyor çıktığında ve arkasına çok kolay verkaçla pas geçiriyor. Bunun pek çok örneği var. Yine mesela son oynadıkları Chelsea maçında üçüncü bölgeye kadar mesela Loftus-Cheek'e çıkıyor. Gecikiyor. Loftus-Cheek merkezdeki Jorginho oynuyor. Jorginho da dikine bir pasla Kante'nin hareketlendiği bölgeye topu oynuyor ki aslında eğer oraya çıkmamış olsaydı Masuaku, Kante'nin hareketleneceği bölge hiç oluşmamış olacaktı. Ya da eğer vaktinde çıkmış olsaydı belki Loftus-Cheek'e basabilecekti ama ikisini de yapamıyor. Bunun benzerini United maçında Wan-Bissaka'ya karşı yaptığını görüyoruz. Wan-Bissaka'ya çizgi üzerine çıkıyor. Wan-Bissaka Greenwood'a verip hemen Masuaku'nun arkasına koşup çok rahat bir verkaçla ekarte etmiş oluyor. Bunlar bu saatten sonra biraz öğrenilmesi zor meziyetler gibi geliyor. Hani yirmi dokuz yaşına girecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunlar bence neden Masuaku üç stoperli sistemlerde biraz daha az zaaf yaratmış ve hücum meziyetlerini daha rahat kullanabilmiş. Bunları biraz açıklayan pozisyonlar. Çünkü bunların hepsinde arkanızdaki ya iç oyuncusuna ya da sol stopere ekstra bir savunma yükü bindiriyorsunuz. Herkesin pozisyonunu kaydırması gerekiyor ve bu da hücum eden takım için daha avantajlı bir e, senaryo oluşturuyor.
Üç stoper dedin, daha verimli dedin. Şimdi Beşiktaş'ta da gündemde hoca dörtlü savunma mı kullanacak yoksa üçlü savunmadan devam mı edecek var. Birazcık hem Masuaku Beşiktaş'ta nasıl olur hem de Beşiktaş'ın son durumundan bahsederek bize anlatırsan çok sevinirim.
Hmm, tabii ki e, öncelikle az önce bahsettiğim savunma zaaflarından ikincisi var ya, ileri doğru çıkarken zamanlama hatası, o arayı ayarlayamama. Valerien Ismael'in Beşiktaş'ında biz şu ana kadar gördük ki takımın en güçlü oyun kurucusu pres. Böyle bir takımda birinci kozunu pres olarak belirlemiş bir takımda böyle bir zaafı olan oyuncu biraz büyük bir soru işareti bence. Çünkü en ihtiyacı olan özelliğini kullanmanı engelliyor. Ve hani dörtlüye dönmek isterken, dörtlüye döneceği sinyallerini vermişken İsmail, her ne kadar Sampdoria maçından sonra biz dörtlüyü de üçlüyü de kullanabiliriz mesajı vermiş olsa da elinde üç tane iyi stoper olmayan bir takımın ben sezona üçlü sistemde devam etmesini çok makul görmüyorum. İsmail'in de hep gerçekçi bir insan olduğunu söylemiştim kendisini tanıtırken ve biraz esneyebileceğini, Beşiktaş'la beraber biraz değişmesi gerekebileceğini söylemiştim. Bunun sinyallerini vermişken üçlü savunmada çok daha iyi olan bir sol bekin getiriliyor olması gene anlaması güç geldi. Belki İsmail tamamen rafa kaldırmadı üçlü sistemi. Bu anlama geliyor olabilir. Bunu göreceğiz. Bir de şunu eklemek lazım. Tabii bu bahsettiğim savunma zaafları Beşiktaş'ta gene daha az yaşanabilir. Neden? Seviye farkı. Bunu her Premier Lig'den gelen oyuncuda söylüyorum. Türkiye'de bir Bukayo Saka yok. Türkiye'de bir Hakim Ziyech yok. Türkiye'de bir Adama Traore yok. Bunlar en çok zorlayan oyuncular olmuş. Benim izlediğim maçlarda Masuaku'yu. Bu bakımdan biraz daha törpülenmiş bir versiyonunu görebiliriz biz savunma zaaflarının. İkincisi de Beşiktaş'ta Gedson Fernandes diye bir pres canavarı var. Yani hazırlık maçlarını izleyen herkes görmüştür. İlk maçtan son maça kadar Beşiktaş'ın açık ara en iyi oyuncusu ve en istikrarlı oyuncusu oldu. Her maçta iyi ki Gedson Fernandes'i almışız dedirtti. Bağıra bağıra dedirtti bunu. Böyle bir oyuncunun koruduğu kanatta biraz daha rahat savunma zaafları olan bir oyuncuyu kullanabilirsiniz. Tıpkı Patrick Van Aanholt'un özellikle yirmi bir yirmi iki sezonun ilk yarısında Galatasaray'a yarattığı savunma zaaflarının çoğunu Berkan'ın kırk elli metrelik geri deparlar atarak bir nebze çözebildiği gibi. O yüzden biraz daha bertaraf edebilir bence bunu ki mesela West Ham United'da orada Declan Rice'ın oynadığı maçlarda çok daha rahat etmiş Noble'ın oynadığı maçlara göre. Ee, hani Rice'ın oraya çekilmesinin bir sebebi olarak Masuaku'nun bu zaaflarını görebiliriz bence. Oyun kurma konusuna gelince burası da önemli. Çünkü Beşiktaş istese de istemese de İsmail'in birinci planı olsa da olmasa da oyun kurmak zorunda kalacak arada sırada. Çünkü rakipler diyecek ki al oyna. Ben seni kendi yarı sahamda bekliyorum. Veyahut bazı rakipler çok organize bir şekilde basacaklar ve seni o uzun oynamana bile izin vermeyecekler. Sen orada bir iki tane pas yapıp o uzun pası çıkarabileceğin alanı oluşturman gerekecek. Atıyorum Salih'e. Bu durumlarda mesela beklerin pas kabiliyetleri belirleyici oluyor. Şimdi Rosier nasıl bir bek? Baskıdan çalımla kurtulabilen bir bek. Ama hani sana böyle çok bir iki pas yapayım ve bir anda o baskıyı pasla çözeyim şansını çok sunan bir bek değil bana kalırsa. Her ne kadar ayağı temiz bir bek olsa da. Masuaku da aynen böyle bir oyuncu. Yani çok teknik, çok temiz ayağı var ama çok net bir pasör müdür? Pas organizasyonlarına dahil olur mu çok fazla? Ya da onları başlatan oyuncu mudur? Bence değildir. Ki Beşiktaş'ın merkez orta sahasında da hani beklerinin pasörlük zaaflarını böyle çok bertaraf edecek türde oyuncu da yok. Josef öyle bir oyuncu değil. Gedson çok öyle bir oyuncu değil. Belki Kartal ve Salih biraz öyle oyuncular. Ama onlar da A planının ne kadar içinde olacaklar onu bilemiyorum. O yüzden mesela geriden oyun kurmak zorunda kaldığı zaman Masuaku ne kadar artı sağlayabilir? O konuda da benim biraz şüphelerim var. Bir de şunu düşündüm ben hep. Ee, İsmail'in en başarılı olduğu dönem Barnsley dönemi. Ki o Barnsley döneminde başarısının altında yatan en önemli sebeplerinden bir tanesi merkezden ekstra bir golcü çıkarabilmiş olmasıydı orta sahadan. O da Alex Mowatt'tı. Şimdi siz orta sahanızdan böyle bir gol katkısı bekliyorsanız o orta sahanın pek fazla arkasını düşünmeden ben on sekize koşumu atayım da ne olur ne olmaz top bana gelirse orada olayım'ı rahat bir şekilde hissedebiliyor olması lazım. Şimdi sen Gedson Fernandes olduğunu düşün. Sorumluluğunu taşıdığın oyuncu Masuaku iken bunu bu kadar rahat yapamayabilirsin. Aman şimdi ben geriye koşabilecek şekilde durayım da on sekizi falan boş ver şimdi diye düşünebilirsin. Kademeye girmem gerekebilir. otuz metre geri koşmam gerekebilir diye. Bu da İsmail'in merkez orta sahalarından alacağı gol katkısını biraz azaltan bir durum. Zaten Beşiktaş'ta bunu hayal ettiren iki tane oyuncu var. Gedson ya kendisini biraz geliştirip biraz daha on sekizde haşır neşir bir oyuncu olacak. Ya da Emirhan İlkan olacaktı. Eğer Beşiktaş onu elinden kaçırmamış olsaydı.
O yüzden oyuncunun kalitesi ve Premier Lig'de kendisini yıllarca ispatlamış olması bir yana, Beşiktaş'ın içinde bulunduğu duruma neler katabileceği biraz takımdaki diğer oyuncularla alakalı bir şey. Ve bu çok enteresan bir durum Zübeyde. Çünkü yani on beş yirmi gün önce düşünsen Beşiktaş transferde en fazla yol almış, eksiklerini en hızlı şekilde gidermiş ve hani sezona hazır olmaya en yakın takım gibi duruyordu.
Birden sistem değişti.
Birden sistem değişti.
Emirhan
Ee, ilk on birde banko oynatabileceğin iki tane yerli oyuncunu kaybettin ve bugün ilk on bir yazamıyorsun. Hani Salih ve Kartal'ı ilk on bire koymadan veya işte Necip'i falan ilk on bire koymadan e, bir on bir çıkaramıyorsun. Bu da gerçekten enteresan bir durum. Yani Masuaku'nun kalitesi ve e, oyuncu profili bir yana Beşiktaş bir anda iki üç hafta öncesine göre çok daha belirsiz bir duruma geldi. Bunu da not etmek gerek ve hani biraz üzerinde durulması gereken bir durum. Bu süreç daha iyi planlanabilir miydi? Kesinlikle planlanmalıydı hatta. Bakalım önümüzdeki günlerde Beşiktaş bu on biri kurma hamlelerini nasıl yapacak? Ve bu hamleler Masuaku'nun olduğu bir Beşiktaş'ta ne anlama gelecek? Bunu ben de çok merak ediyorum gerçekten.
Diline sağlık Bülent.
Teşekkür ederim. Size de çok teşekkürler izlediğiniz için. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.